Selamlar. Bugün sizinle ilk defa tanışıyoruz. Ee, ismim Emre Özay, endüstri mühendisiyim. Yüksek lisansımı dokuz Eylül Üniversitesi'nde yaptım üretim yönetimi konusunda. Ee, bin dokuz yüz doksan altı yılından beri aktif iş hayatının içindeyim. Aşağı yukarı yirmi yıllık bir e, iş geçmişim var. Bu iş geçmişimde ağırlıklı olarak kalite sistem belgelendirmeleri üzerine çalıştım. Arada bir öğretim görevliliği sürecim söz konusu oldu. Ee, ondan sonraki dönemde de e, firmalara devamlı ziyaretlerde bulunarak onlarla ilgili gelişmeleri katma değer anlamında yardımcı olmaya çalıştım. Firmaların tabii günümüzdeki en büyük sorunu takdir edersiniz ki insanları bulabilmek. O yüzden de bu sunumumuzun ismini doğru iş için doğru C V hazırlama teknikleri olarak tanımladık. Çünkü şu bir gerçek, öğretim görevliliği yaptığım dönemde de daha sonra firmalardaki görevlendirmelerimde de birçok mülakata girdim. dört binden fazla firma ziyaretim oldu bu yirmi yıllık iş hayatımda. Kalite sistem belgelendirmeleri konusunda işte I S O dokuz bin, on dört bin, on sekiz bin, on üç bin dört yüz seksen beş, yirmi iki bin, on altı bin dokuz yüz dokuz gibi çeşitli standartların. Bu da bana şunu gösterdi. Firmalar bizden e, doğru insan bulmamızı beklentisi içindeler. E, ve aynı zamanda da kendileri doğru şekilde kendini ifade edemeyen gençlerden dolayı da değer kaybediyorlar. Bu açıdan bir sosyal sorumluluk projesi yerine getirdik. E, dokuz tane üniversiteye şahsi olarak dolaştım ve iki binden fazla öğrenci arkadaşıma birebir bu semineri aktardım. Bu sayede de birçok arkadaşımın hani doğru şekilde yönlenerek C V konusundaki yetkinliklerini geliştirdiğini gördüm. Sizinle de bunu paylaşmak için buradayım. Bir kere C V hazırlamak dediğinizde çok sıkıntılı bir süreç. İnsanların tedirgin olduğu, kendini kötü hissettiği, ne yapacaklarını bilemedikleri bir süreç. İlk yapacağınız şey şu, düz bir beyaz kağıt alın. Düz bir beyaz kağıt alın ve bu kağıda ben kimim sorusunun cevaplarını yazmaya çalışın. Hangi konularda iyiyim, hangi konularda kötüyüm, hangi eğitimleri aldım, nerede oturuyorum, doğum tarihim ne, bana nasıl ulaşabilirler? Kafanızda bu bilgileri derlediğinizde, o boş kağıdı doldurmaya başladığınızda öncelikle şunu göreceksiniz. Aslında biz özgeçmiş yazarken şunu yapmaya çalışıyoruz. Kendimizi karşımızdaki bizi işe alma ihtimali olan işverene doğru anlatmaya çalışıyoruz. Bütün yapmaya çalıştığımız bu. Eğer biz kendimizi doğru anlatırsak bir kere doğru işe alınırız. Doğru işe alınırsak otomatikman bu bizim meslek hayatımızdaki gülümsememizi sağlar. Ben bu konuda şanslardan biriyim. Seçtiğim işin benim e, mesleki kariyerimin kendime e, ve benimle beraber çalışanlara katma değer sağladığını görme şansım oldu. Bu açıdan da yirmi yılın sonunda hala bu işte gülümseyebiliyorum. Çok önemli bir farklılığım ve avantajım var. Sizi de benimle beraber bu hayat deneyiminin bir parçası olmanız için buraya davet ettim. Peki şimdi bakalım nedir öncelikle durumumuz? Yapılan araştırmalar ve kişisel olarak yüzde yaptığım görüşmeler sonunda şunu görmüş durumdayım ki üniversite öğrencilerimizin birçoğu henüz C V hakkında bir bilgiye sahip değiller. Hatta çok azının bir C V'si var. Bunu anketlere döktüğümüzde de yüzde yetmiş dokuzluk bir kısmının iş başvurusu için bir C V'yi sahip olduğunu gördüm. C V, özgeçmiş anlamına gelen, bizi şirket nezdinde tanıtan aslında bir kimlik kartımız. Nasıl bir kimlik kartı sizin kim olduğunuz hakkında bir bilgi veriyor ve kimlik kartı olmadan herhangi bir işlemi yapamıyorsak, özgeçmiş de bize evet bu insan bu işi yapabilir bilgisini veriyor. Eğer bunu verebilirseniz o zaman işverenlerin sizi anlaması, sizden beklentilerini netleştirmesi çok daha kolay. Bu ikili bir iletişim sorunu aslında. Biz kendimizi doğru tanıyacağız, kendimizi doğru anlatacağız, işverene bu bilgiyi doğru yansıtacağız. İşveren de aradığı özelliklere sahip olup olmadığınız hakkında doğru karar verecek. Çünkü ne yazık ki çevrenizde de göreceğiz, pek çok kişi kendi doluluklarını, kendi bilgi birikimlerini, kendi durumlarını karşı tarafa doğru anlatamadıkları için daha başvuru aşamasında eleniyorlar arkadaşlar. Bugün internet dünyasında yaşıyorsunuz. Ortalama herhangi bir iş başvurusuna iki binden fazla C V gönderiliyor. Peki bir insan kaynakları sorumlusunun o C V için ayırabileceği zaman ne kadar? Çok açıkça söyleyeyim, yirmi beş saniye. yirmi beş saniye içinde sizin ona göndermiş olduğunuz o belgeden sizinle ilgili o işe uygun olup olmadığı hakkında bir yorum yapma zorunluluğu var. Bu kadar hızlı bir dijital çağdayız. İşte o yüzden C V çok önemli. Doğru bir C V yazabilirseniz, karşı tarafın beklentilerini ve istekliliğinizi ona doğru anlatabilirsiniz. O zaman bir sıfır başvuruların arasında öne geçeceksiniz. Bunu sağlayabilmeniz için C V'yi aynı final sınavı çalışıyormuş gibi çalışmanız, etüt etmeniz, açık noktalarınızı gözlemlemeniz ve mükemmel hale getirmeye çalışmanız lazım. Şunu unutmayın. Süper, mükemmel, harika bir C V diye bir şey yok. Her bir iş için o iş başvurusu özel bir özgeçmiş dizayn söz konusu. Çünkü her iş yerinin kurumsal kültürü farklı, o iş yerindeki beklentiler farklı, işin tanımı farklı, sizin o işle bütünleştiğiniz noktalar farklı. Bu yüzden C V'nizi hazırlarken lütfen standart bir C V kullanarak her yere aynı C V'yi göndermektense Başvuracağınız işe bazlı gözden geçirme yaparak C V'nizi bu tarzda düzenleyin.